Merhaba sevgili dinleyenler, Bahçe Bakımı'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde sizlere Amerika'da ev sahibi olan bir kimsenin bahçe ile ilgili ne gibi uğraşıları olması gerekiyor, nelerle vakit harcıyor, nelere dikkat etmek lazım. Biraz bunlardan söz etmiştim. Şimdi biraz daha aslında detaylara girip bahçe bakımı ile alakalı neler bilmemiz gerekiyor. Buna devam edeceğiz. Öncelikle biraz terminolojiye de aslında girmek istiyorum. Bahçe bakımı deyince pek çok şey var. Mesela biz bahçe deyince aklımıza İngilizce kelime olarak garden geliyor. Ama İngilizce'de insanlar evin bahçesine garden demiyorlar. Garden deyince biraz daha böyle işte domates, biber veya işte çiçek yetiştirilen ayrı bir kısım düşünülüyor. Özellikle Amerika'da bu şekilde. Fakat hani evin bahçesi, ön bahçe, arka bahçe gibi bir terminolojinin karşılığı da yard olarak geçiyor. Front yard, backyard diye kullanılıyor. Bu yüzden de bahçe bakımı diye söz ettiğim bu kavram aslında yard care olarak da tercüme edilebilir. Yard care'in tabi pek çok alt başlığı da var. Bunlardan bir tanesi lawn care. Lawn kelimesi L-A-W-N şeklinde yazılıyor. Çim anlamına geliyor. Yani evin önünde genellikle Amerika'da çim bulunur. O çim bakımı çok önemlidir. Hatta bununla alakalı bazı atasözleri de olur. İşte karşı komşunun çimleri benimkinden daha yeşil olması mesela insanlar için bir kıskançlık sebebidir veya imrenilir veya işte çimleri bakımsızsa o insan ayıplanır. Mahallede özellikle böyle upscale, böyle hani kalburüstü diyebileceğimiz bir mahallede yaşıyorsanız orada genellikle insanlar evlerini bakımlı tutarlar. Bu yüzden en ufak bir düzensizlik dikkat çeker. Bu yüzden insanlar sadece kendi zevkleri, göz zevkleri için değil, aynı zamanda komşuları için, mahalle içinde bazen çim biçmeye, bakımına dikkat ederler. Hatta bununla alakalı bulunduğunuz kasabanın veya şehrin de çimlerin uzunluğunun belli bir şeyi, ne diyelim biz buna, 8 inç zannedersem hani genel kabul edilen uzunluk 8 inç geçmemesi yönünde bir kural da mevcuttur. Şimdi lawn care ile alakalı geçen bölümde de söz ettiğim gibi dilerseniz kendiniz yapabiliyorsunuz bakımlarını ya da bir şirketle anlaşıp onlara yaptırabiliyorsunuz. Neler var bu program içerisinde? Genellikle 6 aylık bir paket şeklinde size sunuyorlar bu programları. Ücreti 300 ila 500 dolar arasında değişebiliyor. Bunun içerisinde yerine göre hem çimlerin iyileşmesi için gübreleme, işte ilaçlama gibi şeyler mevcut olabiliyor. Genellikle bunu yapan firmayla çimleri kesmeye gelen firma ayrı oluyor. Tabii Bu 6 aylık program içerisinde bazı bileşenleri de siz kendiniz tercih edebiliyorsunuz. Ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Ne gibi mesela diyelim ki işte tick prevention, geçen bölümde de söz ettiğimiz kene ilacı, sivrisinek ilacı gibi şeyler eğer attırmak istiyorsanız bunlar da fiyatı ayrıyeten dahil edilebiliyor. Yani baktığınız zaman ortalama bir bütçeye sahip bir aile için aslında ciddi bir yekün bunlar. O yüzden insanların bunları kendileri yapmaları aslında çok mantıklı. Özellikle bir fertilizer yani gübre ekimi, eğer dışarıdan almak isterseniz gübreyi 20-30 dolar civarında bir paket gübreyi kendiniz gelip atabilirsiniz. Ama firma yaptırdığınızda bu işte 60-70 dolara kadar çıkabiliyor. İşçilik içerisinde katıldığı zaman. Fertilizer meselesine biraz isterseniz değinelim. Burada fertilizer yani gübreleme işlemi toprağın asidik değerini dengeleme olarak yorumlanıyor. Yeri geldiğinde fertilizer ile beraber aynı anda veya akabinde bir ay sonrasında zararlı böceklerden korumak için kene, sivrisinek veya haşerat gibi ilaçlar için de ilaçlama gibi ekstra ilaveler yapılabiliyor. Bu zararlı böceklerden korumaya aynı zamanda zararlı otlardan koruma meselesi de dahil. Biz mesela geçen bölümde bundan bahsetmiştik. Yabani otlardan kurtulmak için doğal yöntemler veya kimyasal yöntemler. Doğal yöntemlerde bu bahsettiğim sirke karışımını kullanmak mevcut olduğu gibi normalde çimin içerisine tabii sirkeyi döktüğünüz zaman çimin de ölmesi söz konusu olduğu için şu anda çimlere uygulanabilecek veya çimlerin içerisinde büyüyen yabani otlara karşı alınabilecek en makul tedbir her ne kadar sağlıklı olmasa da yine kimyasal kullanımı gibi gözüküyor. Evet, çim biçme işlemleri genelde buna dahil. Çim biçen ayrı firmalar var. Haftalık 30 ila 40 dolar arasında değişen bir ücret alıyorlar. Dediğim gibi bunu bir firmaya veya kendi başına çalışan bir kimseye, bazen Amerika'da mesela şöyle bir durum oluyor. Yaşadığınız mahallede bazı gençler, özellikle lise öğrencileri bir kazanç kapısı olarak, bir nevi harçlıklarını çıkarmak olarak bu tip işler yapabiliyorlar gelip işte evinizin bahçesindeki yaprakları toplama, otları toplama veya işte çimleri biçme gibi bu tip imkanlar da olabilir. Böyle gençlerin gelip bu işleri yapmasına da müsaade ediyorlar. Küçük bir ücret karşılığında. Bu da özellikle yaşlı insanlar için güzel bir alternatif olarak akılda tutulabilir. Şimdi çim biçme aletlerine biraz girelim isterseniz. Özellikle bu işleri kendiniz yapacağınızı düşünürsek, çimleri kendiniz biçeceksiniz. Nasıl bir araç almanız lazım? Lawn mower denilen bir kavram var. Çim biçme aleti. Çim biçme aletinin de pek çok çeşidi var. Eskiden reel mower dedikleri bir nevi tekerleğe benzeyen, Garip bir aslında sistem. Hiç Türkiye'de görmedim. Bilmiyorum bu işlerle uğraşmadığımız için mi ama Amerika'da bahçe bakımları, özellikle Amerika'da bu single house meselesi çok eskiye dayandığı için evlerin bakımlı hale gelmesi. O zamandan beri insanlar bu meseleye kafa yormuşlar. İlk çıkışı mekanik, eski usul, herhangi bir şekilde benzin veya işte elektrik gerektirmeyen tamamen mekanik bir aksama sahip olan bir sistem. Bu sistemle eskilerde çimleri biçiyorlarmış. Genellikle tekerlek şeklindeki, biraz daha sanki arabanın aksı diyeceğim. Yani ön tekerleğin iki tekerleğin birleştiğini düşünün. İki tekerleği birbirine bağlayan bir mekanizma olduğunu düşünün. Onun sürekli döndüğünü düşünün. Onun uçlarındaki keskin bıçaklar çimleri biçiyor ve böylelikle çimlerin uzamasını engelliyor. Şimdilerde tekrar popüler olmuş bu eski reel, yani tekerlek usulü. Bunun dışında rotary dedikleri dairesel kesen, bıçağı altta olan klasik hepimizin bildiği, genel olarak etrafta gördüğümüz çim biçme aletleri var. Bunlar traditional olarak, yani geleneksel olarak benzinle çalışıyor. Benzinin içerisine işte yağ katarak bunun belli bir ölçüde bakımını yapıyorsunuz, değerlerini tutturmaya çalışıyorsunuz vesaire. Dairenin çapına göre farklı modelleri oluyor. 13 inç ile 21 inç arasında değişiyor benim bildiğim kadarıyla. Self-propelled diye bir özelliği var. Bu da kendinden itmeli. Yani şeye bastığınızda genelde onun ipi oluyor. İpi çektiğiniz zaman motor çalışmaya başlıyor benzinli modellerde. Self-propelled olunca çok ittirmenize gerek kalmıyor. O kendiliğinden kendini iterek ufak bir itmeyle kendi kendine ilerleyebiliyor. Bu da özellikle büyük alanlarda çim kesmeniz gerektiği zaman büyük bir çim biçme makineniz varsa ittirmeniz ağırlık olarak zor olabileceğini düşündüğünüzde faydalı. Self-propelled olunca tabii fiyat yükseliyor. Veya push behind denilen sistemler var. Bunlarda da kendiliğinden ileriye gitme mekanizması yok. Arkadan hep sürekli itmeniz gerekiyor. Biraz yorucu olabiliyor. Özellikle büyük alanlarda çim kesiyorsanız. Dediğim gibi ya yaygın olanlar gas powered, yani benzinle çalışanlar. Bunlar da işte koku söz konusu oluyor. Mesela Amerika'da özellikle ev alma sürecinde ev gezmeye giderseniz, open house dediğimiz evleri görmeye giderseniz garajlarına girdiğiniz zaman bir keskin bir gaz kokusu, benzin kokusu geliyor. Bu arabalardan değil, daha çok çim biçme aletlerinden kaynaklanıyor. Çünkü onlar genellikle garajlarda tutuluyor. Çim biçme aletleri genelde benzinle çalıştığı için o kokuyu mevcudunda biriktiriyor. Yağ değişimini yapmanız lazım belli aralıklarla. Biraz bakım isteyen bir mesele. Messy, yani biraz etrafta yağ damlası bırakabiliyor, etrafa koku bırakabiliyor. Bu anlamda son dönemde insanlar farklı alternatiflere yönelmiş durumdalar. Şimdi her ne kadar güç olarak gas power dediğimiz benzinle çalışan çim biçme makineleri diğerlerinden daha üstün olsa da artık son dönemde özellikle insanlar biraz daha environmental friendly dediğimiz, yani çevre dostu, biraz daha böyle karbon printi az bırakan araçlara yöneliyorlar diyorum ve hemen buradan elektrikli alternatiflere geçiş yapıyorum. Genelde elektrikli çim biçme makinelerinin gücü az olarak bilinir. Son dönemde oldukça güçlü modeller de çıktı. Özellikle Ego markanın çok güzel reklamları, tanıtımları var. İnsanların genelde internette sitelerden aldıktan sonra bıraktıkları yorumlara bakınca da gerçekten insanlar memnun kalmışlar gibi gözüküyor. Bunlarda tek handikap elektrikli modellerde iki seçeneğiniz oluyor. Birincisi ya kablolu çim biçme makinesi kullanacaksınız ki bu büyük evler için büyük bahçesi olan, büyük bir alana sahip olan çim alanına sahip olan evler için çok tercih edilen bir yöntem değil. Daha çok küçük bir eviniz, küçük bir bahçeniz varsa burada kablolu çim biçme makinesini kullanmanız tavsiye edilir. Fakat diğerlerinde de handikap şu, genellikle bunlar bataryayla çalışıyorlar. Genelde bataryaları da bir full şarjla bir saat kadar sizin çim biçmenize imkan tanıyor. Bazen bir kutu, iki kutu bataryalar olabiliyor. Bunların da tabii şarj olması lazım sizin çim biçmeden önce. Tabii şarjı 60 dakikaya kadar gidiyor ama zamanla bu şarj süresi de, pardon yani deşarj süresi, yani kullanım süresi de ister istemez pilin ömrü gibi bir süre sonra kısalmaya başlıyor. 3 senelik garanti veriyorlar genelde firmalar çim biçme aletlerinin elektrikli olanlarının şarj mekanizması için. Şimdi her markanın şarj aleti farklı. Aynı markanın bile farklı voltaj seçenekleri olduğu için alırken buna çok dikkat etmek lazım. Mesela 40 volt opsiyonları olanlar var. 80 volt, 60 volt opsiyonları olanlar. Bu yüzden aldığınız voltaj ne ölçüdeyse, hangi volttaysa o voltajda başka bir alet almanızı tavsiye ederiz. Böylelikle şarj aleti farklı farklı satın almak durumunda kalmazsınız. Çünkü neticede şarj aletlerini çoğu zaman ayrı satıyorlar veya beraber olduğunda mesela diyelim çim biçme aleti aldınız, 40 voltluk bir çim biçme aleti aldınız, belli bir markadan aldınız. Bu firmanın başka bir aleti, mesela blower'ını almak istiyorsunuz, yine elektrikli almak istiyorsunuz, yine 40 volt almanız, aynı firmanın ürününü almanız, aynı şarj aletini kullanmanız açısından önemli.
Evet, bunun dışında çimleri biçmek için bir de traktör alternatifi var. Genelde 1000 dolardan başlayan fiyatlar var. Traktörde de üstünde biniyorsunuz. O daha büyük bir aksanıyla, altındaki çim biçme makasıyla, rotarisiyle daha büyük ebatta çimleri kesiyor. Bu da dediğim gibi yine benzinle çalışıyor. Eğer eviniz büyükse, garajınız varsa veya bahçeniz oldukça büyük bir boyuttaysa belki bunu tercih etmeniz söz konusu olabilir. Çünkü küçük çim biçme makineleriyle bu hadise gerçekten çok yorucu olabiliyor. Peki biz ne yaptık? Biraz bundan söz edeyim bölümün sonuna doğru. Biz de çimlerimiz bakımsızdı. Tohum atma dönemini kaçırmışız. Biz Aralık ayında taşındığımız için genelde September yani Eylül-Ekim aylarında tohum atılırmış. Bu yüzden bu sene sadece toprağı iyileştirelim dediler. Özellikle ağaçların çok olduğu yerlerde moss dedikleri bir nevi yosunsu tabaka oluştuğu için bu sene sadece toprağa odaklanalım. Çok fazla hani çimin kalitesinden ziyade biraz toprağın asitlik değerini dengeleyelim dedi. Firmayla çalışıyoruz bu yüzden. Firma gelip belli aralıklarla ayda bir kere kimyasallar atıyor. Fakat çim biçme işini kendimiz hallediyoruz. Burada da yine elektrikli ve kablolu bir model tercih ettim. Bunun da sebebi henüz bu işe yeni başladığım için çim biçme ile alakalı çok ciddi bir yatırımda bulunmak istemedim. Özellikle ben elektrikli almak konusunda ısrarcıyım. 450-500 dolar arasında değişen elektrikli çim biçme aletleri var. Oldukça güzel şarj aletiyle çalışıyor. Hani kabloya gerek yok. Fakat bunlara henüz yatırım yapmadan önce kendim özellikle bir kablolu küçük bir çim biçme aletiyle bu işi bir denemek, görmek istedim. Dediğim gibi çimlerimiz zaten çok bakımlı değil. Belli yerlerde zaten boşluklar var. Çim olmayan alanlar var. Sadece bu işi öğrenme açısından bu sene yeni yeni alıştığımız için böyle bir tercihte bulundum. Çimleri kendimiz biçiyoruz. Bazen haftada bir, bazen iki haftada bir çimin uzunluğuna göre değişiyor. Bunun dışında kablo biraz sıkıntı. 100 feet yani 33 metrelik bir kablo aldım. Bu kablo tabii evin bütün bahçenin her yerine uzansa da kabloyu tabii çekmek, kablo çünkü daha ağır olduğu için normal elektrik kablolarından biraz daha meşakkatli olabiliyor. Dediğim gibi yani ilk sene tecrübesizlikten kaynaklanan nedenlerden dolayı aletleri biraz hoyratça kullandığım için genellikle bu sene aldığım aletleri hepsini kablolu aldım. Blower'ı, Edge Trimmer'ı ve Lawnmower cihazını, üçünü de farklı firmalardan, çünkü kablolu aldığım için çok fark etmiyor hangi firmadan aldığım. Her birini yaklaşık 50-60 dolar arasında bir ücret aldım. Hepsi kablolu, hepsi elektrikle çalışıyor. Hepsini böyle minimum düzeyde kullanıyorum. Ve kullanma süreleri Dediğim gibi 2 haftada bir belki 3 saat 4 saat toplamlık bir süreci var. Bu anlamda sıkıntı çekmiyoruz. Hatta blower'ın elektrikli olmasına karşın oldukça güçlü olduğunu söyleyebilirim ki blower'ın elektrikli ve kablolu olması aslında çok daha iyi. Çünkü sık kullanılan bir şey değil. Yani sürekli şarj etmeyle uğraşmanız gerekmiyor. Edge trimmer de aynı şekilde, yani kenarları, özellikle kaldırım kenarlarındaki uzamış otları normal bir çim biçme makinesiyle kesmeniz mümkün değil. Bunun için trimmer'a ihtiyacınız oluyor. Bununla kesmek biraz daha makul geldi ve kablolu bir cihaz kullanmakta hemen istediğiniz zaman enerjiye ulaşabilme imkanınız olduğu için genellikle Amerika'da evlerin ön tarafında, arka tarafında, yani dışarı kısmında, bahçe kısmında elektrik outletleri, girişleri oluyor. Bu anlamda elektriğe ulaşmakta çok fazla problem olmasa gerek diyorum ve bahçe bakımı ile ilgili ikinci bölümü burada sonlandırmış oluyoruz.